Allah. Hazreti Ali bir gün gazadan hanesine geldiğinde Hazreti Ebubekir Sıddık, Hazreti Ömer Faruk, Hazreti Osman-ı Zünnurayn gelerek Hazreti Ali'ye gazan mübarek olsun ey Allah'ın aslanı dediler. Hazreti Fatıma Zahra validemiz de onlara ikramen kalaylı bir tas içinde bal getirdi. Balın üzerinde ince bir kıl vardı. Hazreti Ebubekir kılı almak üzere davrandı. Hazreti Ömer ise kılı aldırmadı. Ve dedi ki bizler Hazreti Zişan'ın vezirleriyiz. Belki Fatıma Zehra bizleri tecrübe için bu kılı koymuştur. Aramızda bu kıl hakkında üçer tevil edelim, münasip değil mi dedi ve sonra Hazreti Ebubekir namaz kılanın kalbi nurludur bu tastan. Dünya endişesini gönlüne getirmeden namaz kılmak tatlıdır bu baldan. Namazı tadili erkan üzere kılmak incedir bu kıldan. Mütakiben Hazreti Ömer el Faruk şöyle buyurdular. Misafiri seven hane sahibinin kalbi nurludur bu tastan. Misafirlere ikram etmek ve gönlünü almak tatlıdır bu baldan. Misafirin kalbi incedir bu kıldan. Hazreti Osman da şöyle yorumladı. Alimlerin kalbi nurludur bu tastan. Alimlerle sohbet etmek ve onları dinlemek tatlıdır bu baldan. Kur'an-ı Kerim'e mana vermek incedir bu kıldan. Hazreti Ali Efendimiz de şöyle bir açıklamada bulundu. Gazaya giden gazilerin kalbi nurludur bu tastan. Cihad edip alkanlara boyanıp kafirlerle cenk etmek tatlıdır bu baldan. Üzerine kul hakkı geçirmeden, haram yemeden hanesine dönmek incedir bu kıldan. Sonra Hazreti Fatıma validemiz de bir yorumda bulundular. Erkeğini hoşnut eden kadınların kalbi nurludur bu tastan. Erine cefa etmeyip güzelce geçinip kendinden razı etmek tatlıdır bu baldan. Kocasının hakkını yerine getirmek incedir bu kıldan. Sonra Hazreti Peygamber Efendimiz de bu sohbete iştirak ederek şöyle tevilde buyurdular. Benim ümmetimin kalbi nurludur bu tastan. Kevser şarabı tatlıdır bu baldan. Şeriatımız İslamiyet incedir bu kıldan. Bu sohbete neşe veren Cenab-ı Hak Cebrail Aleyhisselam'ı göndererek buyurdu ki, senin nübüvvet nurun nurludur bu tastan. Yarın kıyamet günü mahşerinde ümmetine şefaat etmen tatlıdır bu baldan. Sırat köprüsü incedir bu kıldan. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ellerini kaldırıp, Ya Rabbi, bu bal tefsirini okuyana, dinleyene iki yüz peygamber sevabı isterim ve senden dilerim diye dua ettiler. Çağrı Güzin Efendimiz'e de amin dediler. Cenab-ı Allah da şöyle nida geldi.
Ya Habibim, senin ümmetinden her kim bu Baltevsirini üzerinde taşır, okur, okutur, yazar, yazdırır ve din kardeşlerine hediye ederse, İzzet ve celalim hakkı için ben de o kuluma iki yüz peygamber sevabı veririm diye buyurdular. Peygamber Efendimiz de dedi ki, benim ümmetimden her kim bu Baltevsirini kendisine evrat edinip üzerinde taşır, her gün okur veya dinlerse ve burada bahsedilen ahlaklarla ahlaklanmaya çalışsa, katiyen dünya darlığı görmez, fakr-ı zarurete düşmez, ölürken hüsnü şehadetle ölür, ahirette iman ile gider ve gelecek kaza ve musibetlerden kendisini Cenab-ı Hak muhafaza eder. Her kim bu yazıyı okursa ben de ona armağan ediyorum sevdiklerimizin ve başkalarının okuyup, yazıp okuyup ve dinlemeyi kendilerine tavsiye ederim. Allah bizi onların şefaatinden mahrum eylemesin. Peygamber Efendimizin ruhu için, ehli ashabının ruhu için, burada geçen Çağrı Güzü'nün ruhu için, Kirameyn katibin, bütün meleklerin, mümin ve müminatın ve bütün Müslümanların, hasseten kızım Rabia'nın ruhu için El Fatiha.